Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün akşam, şimdi saat kaç bilmiyorum. Şimdi 23, pardon 24, 12. Evet, hala ayakta mısın? Ben zaten 1'e kadar uyumuyorum. <laughs> Ama neyse. Şimdi konumuz o değil. Dışarıda hafif böyle bir kar yağıyor. Yani çok hafif kar yağıyor ve yani arabalar beyaz olmuş böyle. Yarına kadar tutarsa büyük ihtimalle kar, işte kar günlükleri tarzı vlog çekeceğim. Zaten eğer tutmamışsa da bu videoyu <laughs> çekmem yani. Şu an izlememiş olursunuz. Neyse şimdi dışarıyı size göstermek istiyorum çünkü çok güzel kar yağıyor. Hemen göstereceğim. Çok güzel. Umarım tutar bu arada. Evet, size gösterdim birazcık dışarısını. Hatta bayağı gösterdim böyle. Çok hafif yağmış dediğim gibi. Umarım yine tutar. Neyse, bir de size bir şey göstermek istiyorum buradan. <laughs> Annem de böyle Zeynep yaptı bunları. <laughs> Böyle çok tatlış. Ördü böyle. Bu annemin yaptığı böyle. Çok tatlış. Bu Zeynep'in, yani kardeşimin. Bu da babamın <laughs> diyormuşum. Bunu da Zeynep yaptı böyle. Çok tatlış. Bunları yaptılar. Ben de kar izledim birazcık. <laughs> Onları öyle vakit geçirirken. Ama çok tatlış olmuşlar. Baya beğendim. Neyse. Ne yaparım şimdi? Büyük ihtimalle yatarım. Yatarım. Bu arada arkadaşlar saçım. Evet, saçımı dün banyo, yani pardon. Ne zaman banyo yaptım? İki gün önce banyo yaptım ve saçımı topladım. Hiç açmadım ve böyle kabarık oldu. O yüzden artık bu vlog boyu böyle saçımı <laughs> açacağım. Neyse, o zaman çok uzatmadan artık yarın görüşürüz büyük ihtimalle. Yarın açarım. Bay bay. Arkadaşlar biz şimdi ablamla birlikte şu gördüğünüz akıllı çay bardağını oynamak için girmiştim. Fakat böyle bir oyun bulduk. Evet. Akıllı banırsı. Bal yamış, çok akıllıymış arkadaşlar. O yüzden bu oyunu oynayacağız. Böyle eğlencesine, böyle gülmek için. Oynayacağız şimdi. Hemen.
Bu hayır değil.
Peki yüzer mi bu şey?
Yüzmez.
Ses çıkartmak ya da müzik dinlemek için kullanılır mı bu şey?
Hayır.
Genellikle yazın mı görünür ya da...
Hayır.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Bakalım.
Sorularıma verdiğin cevapları biraz daha düşünmeliyim.
Düşün.
Buldum.
Ne buldu acaba?
Bu mu?
Ne? Evet arkadaşlar, şimdi yeni uyandım. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Yani pardon, kar yağmış mı? Tutmuş mu? Çok merak ediyorum. Hemen bakacağım. Bakalım hatta. Gördüğünüz gibi yağmış. Eğer biraz daha yağarsa dışarı çıkarız büyük ihtimalle. Evet, çok heyecanlıyım.
Ben çekeceğim.
Evet. Şimdi böyle şuna gidiyorum. Zeynep, atayım mı sana?
Hayır atma.
<laughs> Buralar sıvı yağmış bu taraf. Buralar çok sıvı.
Merve önümü kapatsana.
Hı. Önünü kapatayım. Bunu nasıl kapatacağım?
Ama önümü kapatsana.
Abla geliyor. <laughs> Ama aa. <laughs> Buralar sıvı yağmış. Buralar çok yağmış. Ay araba araba araba. <laughs> Aa, bunlar çok güzel.
Evet sana kocaman.
Ah! Sen bunu hak ettin.
Sen hak ettin.
Ellerim dondu. <laughs> Düştün mü? Ben de seni patates püresi edeceğim.
Patates
Şapkamdan göremiyorum ki hiçbirini. Evet, şimdi arkadaşlar BİM'e gideceğiz. BİM'de çekerim zaten. Şimdi çok güzel oynayış, çok eğleniyoruz. Zeynep burada. Hala atmaya devam ediyorsun sen. Ay. <laughs> Burada da ablam var. Evet. Atıyor bu. Bir tane ayağımı atsana. Vuracağım. Ay.
Bak Zeynep, sana şimdi bir şov yapacağım.
Oha.
Atacağım sana.
Zeynep, atacağım ayağını tut, tamam mı? <laughs> Hadi atacağım ayağını tut.
Tamam.
Hadi 1, 2, 3. Tutamadım.
Tutamadım. Vallahi
Evet, biraz daha oynadıktan sonra BİM'e gideceğiz. Çık canım. Burada çok var. Ah! <laughs> Burada çok var bayağı. Ninjayım ben. Gizli ajanım. Ya nereye gidiyor? Hiçbir şey görmüyorum şakamda.
Headshot bak.
Ne headshot. Elim don. Hayır. Hayır. Bak. Ben ne yapacağım? Ay. <laughs> Bak kar yaklaşınca çok güzel duruyormuş. Ay.
Hayır, eldivenle bakmak lazım bence. Eldiveninde bak taneciklere. Ne alaka, bu yakın
Hayır, ben videoda yapmıştım.
Ama çok yakınlaştırman lazım.
Güzel çıkmıştı. Ya dur. Neden? Aa, ağzıma kar sokun. BİM'e gidiyoruz.
Ay düşecektim.
Aha. İnşallah düşmem. <laughs> Bu taraflarda daha çok yağmış hep ya yerlere.
Size bir şov yapacağım. Çok güzel. Ay. Onu bana mı attın sen?
Sana attım.
Haha. Burası benim yerim. Burayı ben kimse atamaz. Bakın burada çok var.
Merve, atıyorum.
Atarsan atarım. Atar. Burası çok güzel. Bu tarafta daha çok gelmiş.
Karda kar diyelim. Al kar. Al kar.
Oha.
Bu çok ıslandı ya.
<laughs> Buralarda daha çok gelmiş. Bir tane kar toplayıp eve götüreceğim onu. Evet. Hadi gidelim güne.
Şurası tabii söylem nasılsın?
<laughs>
Bunlardan kalmadı. Allah'tan tutmuştum
Ne oluyor Zeynep'ciğim? Hasta olacağım bak Zeynep sen. Arkadaşlar ben bir yerde görmüştüm. İşte kar pekmez falan bulunuyorlar. Ama ben pekmez sevmediğim için kar suyu dökeceğim kara. Bakalım, çok merak ediyorum. Şu yerden falan almayacağım. Normalde dışarıdan bir şey getirmiştim ama çok pis olur diye şuradan toplayacağım. Şunların üstünden toplayacağım. Merak ediyorum. Zeynep sen de yiyecek misin?
Yemeyeceğim, içeceğim. Ben sonra.
Ah, tadına bakacağım. Evet arkadaşlar, bunu ben dışarıdan getirmiştim. Bunu artık su olana kadar burada bekleyecek böyle. Çok güzel. <laughs> Elim donuyor bu arada. Sizce atmalı mıyım bunu? <laughs> Bir yandan atasım var. Evet arkadaşlar, bunu ben dışarıdan getirmiştim. Bunu artık su olana kadar burada bekleyecek böyle. Çok güzel. <laughs> Elim donuyor bu arada. Sizce atmalı mıyım bunu? <laughs> Bir yandan atasım var.
Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğer başka yerlerde izliyorsanız bu videoyu, sizin oralarda da kar yağmıştı. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Büyük ihtimal ben iki, yani kar günlükleri 2 çekeceğim. Çünkü biraz sonra öğlenle doğru dışarı çıkmayı düşünüyoruz yine. Ve yine kar yağıyor hala. O yüzden işlerimizi böyle odaları toplayıp çıkacağız. O yüzden burada bu videoyu kesiyorum. Çünkü çok uzun oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.